Anadolu'nun verimli topraklarında yetişen yonca, çiftçilerimizin yeşil altın dediği, hayvancılığın ve tarımın vazgeçilmezidir. Bu bitki, Anadolu'nun bereketli ikliminde yüzyıllardır yetiştirilir ve köklü bir tarım geleneğinin parçasıdır. Yonca, hem geçmişten günümüze uzanan bir miras, hem de modern tarımın vazgeçilmez bir unsuru olarak öne çıkar. Türkiye'nin dört bir yanında, Trakya'dan Doğu Anadolu'ya kadar her yerde yonca tarlaları görebilirsiniz. Her bölgenin kendine özgü iklimi ve toprağı, yoncanın farklı çeşitlerinin yetişmesine olanak tanır. Yonca, sadece hayvanlar için değil, toprağın sağlığı ve sürdürülebilir tarım için de büyük önem taşır. Toprağı korur, erozyonu önler ve ekosistemin dengesini destekler. Kökleriyle toprağı besler, azot bağlar ve kimyasal gübre ihtiyacını azaltır. Böylece hem çevreye hem de çiftçiye katkı sağlar. Hayvanlara yüksek protein, vitamin ve mineral sağlar, süt ve et verimini artırır. Yonca ile beslenen hayvanlar daha sağlıklı ve verimli olur. Çiftçiye ekonomik güç, toprağa bereket katar. Her hasat, çiftçimizin emeğinin karşılığı ve Anadolu'nun zenginliğinin bir göstergesidir. Şimdi, bu yeşil hazinenin yolculuğunu ve sırlarını birlikte keşfedelim. Yonca'nın tarladan sofraya uzanan serüvenine yakından bakalım. Yonca yetiştiriciliği, bilgi ve emek isteyen bir sanattır, toprağımıza değer katar. Her aşamasında özen ve sevgiyle büyütülen yonca, Anadolu'nun bereketinin simgesidir. Yonca, bilimsel adıyla Medicago sativa, baklagiller familyasından gelen çok yıllık ve değerli bir yem bitkisidir. Tarımda yüzyıllardır önemli bir yere sahip olan yonca, hem verimliliği hem de sağladığı faydalarla dikkat çeker. Bu yüzden yem bitkilerinin kraliçesi olarak bilinir ve çiftçiler tarafından büyük bir özenle yetiştirilir. Yüksek protein, kalsiyum, vitamin ve mineral içeriğiyle hayvanlar için eşsiz bir besin kaynağıdır. Özellikle süt ve et üretiminde kaliteyi artırır, hayvanların sağlığını destekler. Yonca ile beslenen hayvanların süt ve et verimi artar, yem maliyetleri düşer ve çiftçinin kazancı yükselir. Bir kez ekildiğinde yıllarca ürün verir. Kuraklığa ve zorlu iklim koşullarına karşı oldukça dayanıklıdır. Bu özelliğiyle tarımda sürdürülebilirliği destekler. Köklerindeki özel bakteriler sayesinde havadaki azotu toprağa bağlar ve doğal gübre görevi görerek toprağın verimini artırır. Yonca tarlası, sonraki ürünler için toprağı zenginleştirir ve ekim nöbetinde önemli bir rol oynar. Kimyasal gübre ihtiyacını azaltır, çiftçinin masrafını düşürür ve çevreye olan olumsuz etkileri azaltır. Dayanıklı yapısı ve toprağa kattığı değerle çiftçiye güvence ve sürdürülebilir bir tarım sunar. Yonca, hem hayvana, hem toprağa, hem de çiftçiye kazandırır. Tarımın vazgeçilmezlerinden biridir. Gerçekten de kendinden sonra gelene bile hayat veren, cömert ve bereketli bir bitkidir.
Yonca ekiminde başarı, iyi toprak hazırlığıyla başlar. Tarlanın derin sürülmesi, köklerin rahatça gelişmesini ve yabancı otların temizlenmesini sağlar. Toprak, diskaro ve tırmıkla inceltilir, pürüzsüz ve keseksiz bir yüzey elde edilir. Tesviye, özellikle sulama için çok önemlidir. Düzgün yüzey, suyun eşit dağılmasını sağlar. Toprak analiziyle eksik besinler belirlenir, ekim öncesi gübreleme yapılır. Yonca özellikle fosfor ve potasyuma ihtiyaç duyar. Sağlam bir temel, bereketli bir hasadın anahtarıdır. Toprağa ne verirseniz, fazlasıyla geri alırsınız. Yonca ekimi için en uygun zaman, bölgenin iklimine göre değişir. Ilıman bölgelerde sonbahar, soğuk bölgelerde ise ilkbahar ekimi tercih edilir. Ekimde mibzer kullanmak, tohumların eşit aralık ve derinlikte olmasını sağlar. Tohumlar 1-2 cm derinliğe ekilmeli, yüzeyde kalmamalıdır. Ekim sonrası merdane ile toprak sıkıştırılır. Tohum toprak teması sağlanır. Homojen bitki örtüsü ve sağlıklı çimlenme için bu adımlar kritiktir. Doğru ekim, verimli bir yonca tarlasının temelidir. Her tohum, doğru başlangıçla yeşil bir fidana dönüşür. Yonca ekildikten sonra, sabır ve özenle geçen bir süreç başlar. Toprağın verimi ve bitkinin sağlığı için ilk adımlar çok önemlidir. Özellikle ilk yıl, yabancı otlarla mücadele ve düzenli sulama şarttır. Bu dönemde yapılan bakım, ilerleyen yıllarda alınacak verimi doğrudan etkiler. Biçim zamanı ise, bitkinin %10-25'i çiçeklendiğinde en idealdir. Bu aşamada yoncanın hem besin değeri hem de verimi en yüksek seviyededir. Yonca, bu dönemde canlı yeşil rengi ve zengin içeriğiyle dikkat çeker. Doğru zamanda yapılan biçim, kaliteli yem elde etmenin anahtarıdır. Biçim işlemi sabah veya akşam serinliğinde, çiğ kuruduktan sonra yapılmalıdır. Bu, hem bitkinin kalitesini korur hem de yaprak kaybını azaltır. Biçilen yonca, tarlada kurutulup, dikkatlice çevrilerek yaprak kaybı önlenir. Kurutma sürecinde sabırlı olmak, kaliteli balya için gereklidir. Kuruyan ot, ideal nemde balyalanır. Çok nemli balya küflenmeye, çok kuru balya ise yaprak kaybına yol açar. Bu nedenle, balyalama zamanı iyi seçilmeli ve dikkatlice takip edilmelidir. Doğru balyalama, kaliteli yem ve depolama sağlar. İyi saklanan yonca, besin değerini uzun süre korur. Kış boyunca hayvanlar için en değerli besin kaynağı bu balyalar olur. Sağlıklı hayvanlar, çiftçinin emeğinin karşılığıdır. Sonunda, emeklerin karşılığı, mis kokulu, yeşil ve besleyici yonca balyalarıdır. Her balya, tarladaki emeğin ve sabrın bir meyvesidir.
Yonca, çiftçiye hem kendi hayvanlarını besleme hem de satışla ek gelir imkanı sunar. Bir sezonda birden çok biçim alınabilir, verimi yüksektir. Kökleriyle toprağı zenginleştirir, kimyasal gübre ihtiyacını azaltır, erozyonu önler. Yonca tarlaları, arılar ve faydalı böcekler için de yaşam alanıdır. Arıcılık için değerli bir kaynaktır. Doğayla uyumlu tarımın en güzel örneklerinden biridir. Yonca, Türkiye tarımının geleceği için umut ve güç kaynağıdır. Toprağımıza ve yeşil altınımıza sahip çıkmak, geleceğe yatırım yapmaktır.